Alpu'dayız. Daha önce kurduğumuz çadırın ziyaretine geldik. Müşterimizi ziyaret ettik. Çadırla ilgili sıkıntısı var mı diye sorduk. Şükür bir sıkıntısı yok. Gayet memnun. Kilitli göbekli kapımız. Kelebek kapı. Biraz çadırdan bahsetmek istiyorum. Koyunlar da izin vermiyor. Şeffaf pencere sistemi kurduk bu çadıra. İçerisi akşam saat olmasına rağmen gayet aydınlık gördüğünüz gibi. Havalandırmamız mahya baca ve içeriye yarım açılır pencereler. Hayvanlar yeni dışarı çıktı. Buna rağmen içeride herhangi bir koku, göz yakıcı bir durum söz konusu değil. Kesinlikle havadar ve temiz bir içeride hava var. Yüksek olduğu için içeride azot birikmesi kesinlikle olmuyor. 8'lik sistem bir çadır. 8'e 26. Müşterimizin isteği üzerine bu ölçüde kuruldu. Profillerimiz 30-31,5 milim et kalınlığında. Flanşımız 10 milime 30 milim et kalınlığında, toplam 2 santim. Birleşim yerleri bu şekilde civatalı. Bu makas birleşerek oluşturuluyor. Ortada da civata var. Ara borularımız 32'ye 1,5. 11 aradan yapıyoruz. Fiyat karşılaştırırken bunları da göz önünde bulundurmanız gerekmekte. Yalıtım sistemimiz, ilk kat astarımız uzun ömürlü, 120 gram diye geçen yıkanabilir, temizlenebilir branda türevidir. Bu astardan sonra beyaz keçe kullanıyoruz. Pencerenin kenarlarından çıkmış biraz, oradan göstereyim. Beyaz keçe kullanıyoruz. Nem ve rutubeti kesinlikle emip, yani içeride oluşan nemi dışarıdan hayvan üstüne damlatmak yerine nemi emip eteklerinden boşaltıyor. Aynı bez görevi görüyor. Ve keçeden sonra folyo sistemimiz mevcut. Yani çift kat yalıtım yapıyoruz. Çift kat olduğu için daha uzun ömürlü ve daha sağlıklı oluyor. İçeride herhangi bir rahatsız edici sıcaklık veya soğukluk olmuyor. Kışın dışarısı eksi 20 dereceyken içerisi gayet ferah, 20-15 derece hayvanlar olduğu zaman sıcak oluyor. Bir problem yaşatmıyor. Bu tahtaları müşterimiz kendisi yapıyor.
Biz çadırı kurduktan sonra kendisi yapmış. Hayvanlar zarar vermesin diye. Bölmeleri de kendisi yapmış tahtalardan. Kuzular için ayrı bölüm. Büyük kuzular için, doğum için ayrı bölüm yapmış. Önde ve arkada kapı yapabiliyoruz. İstediğiniz ölçülerde. Yanlarda da kapı yapabiliyoruz. Buradan ağılın dışına açılan, gezinti alanına açılan bir kapı istemişti müşterimiz. Çadırın ön ortasına yapmışız. Mahya baca bu şekilde dışarıdan yağmur girmemesi için şapkası mevcut. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Size sipariş vermek için Gezen Çadırı arayabilirsiniz. 0312 905 50 30.